Milli ve yerli ekonomik kalkınma hedefleri itibariyle istihdamda ülkemizin genç, dinamik nüfusuna iş alanları ulaştırma, üretme anlamında ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının en verimli şekilde değerlendirilmek suretiyle cennet vatanımızı bir refah coğrafyası yapma arayışımızda her zaman sizleri gözleri parlak, ateş gibi heyecanla bu çalışmaya destek verdiğinizi görüyoruz. Yapacağınız çalışmalarda biz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde her daim yanınızdayız. Cumhurbaşkanımız gençleri ekonomide, istihdamda, akademide, bürokraside her alanda etkinliklerini artırma konusunda desteğini zaten sizler yakinen takip ediyorsunuz. İnşallah genç nüfusuyla ülkemiz potansiyelini aktive edecek, kendi ülkemiz içerisinde, gönül coğrafyamızda, yani Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Orta Doğu'da, Akdeniz coğrafyasının tamamında ve bütün dünyada medeniyetimizin o refah iklimini, güvenliğini, huzurunu ve barışını yeniden inşa edecek. Bu anlamda hedeflerimize yürürken ülkemizin ekonomik kalkınmasına hizmet eden Askon ve Genç Askon'umuza yürekten bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.